Oğlum bu taraftakilerin hepsi açıktı lan. <laughs> O ne lan? <laughs> O nasıldı lan öyle? <laughs> O neydi ya, yemin ediyorum. Allah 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 Allah. Arkadaş bu ne la? Vallahi o neydi ya? <laughs> Tamam lan, ben de burada duracağım işte. Ah. <laughs> Beni adam ite ite <laughs> ite ite geçirdi bir dişi. Ulan. <laughs> Dur, Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah kahretsin ya. Sonuncuya denk gelmiştim ya, Allah kahretsin. Bu son şansım, hadi. Allah belanı versin ya. Selamlar dostlarım, takoplay ekranlarında ve yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Fall Guys ikinci sezona geçti ama o eski popülerliğini, o eski kıymetini inanın kaybetti diyeyim. Hatta Among Us'a kaybettiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Şu sıralar çok fazla Fall Guys oyunu çeker olmuyor biliyorum ama benim şahsi olarak oyunla böyle bir duygusal bağım var. Çünkü çok eğlenceli bir oyun ve ücretsiz olarak verilmişti. Üstelik kanalın en çok izlenen videoları arasında Fall Guys'ın bedava olarak verildiği AK Plus oyunları oldu arkadaşlar. O video çok fazla izlenmişti. O yüzden duygusal olarak bir bağım var bu oyuna. O yüzden oyuna bir veda edeyim istediğim bir veda videosu hazırlayayım isterim arkadaşlar. Hadi bakalım, Fall Guys'a veda ediyoruz. İyi eğlenceler dostlar. Evet, hemen play'e bastım. Yüklensin, oyunda görüşürüz. Evet dostlar, oyuna geldik. Bu haritayı ilk defa görüyorum. Büyük büyük fanlar varmış. Bu fanların içerisinde üzerinde atlayarak parkuru tamamlayacağız galiba. Bu arada skin'i şöyle bir unicorn skin'i aldım. Unicorn değil, Pegasus skin'i bu. Oha Allah. Lan dur. Aa, buradan yürüyebiliyor muyum? Aşağılıklar ya, aşağılıklar bunların yüzünden. Şuradan yürüyebiliyor muyum? Lan yürüyebiliyorum buradan. Vay. Gayet güzel. Oho oğlum la, bir durun la. Bir durun, bunlar yüzünden. Hayret bir şey, itiyorlar beni ya. İtiyorlar beni.
<laughs> Ulan Fall Guys'a iyi ki veda ediyorum ha. Tam bir Çin işkencesi yemin ediyorum ya. Tam bir Çin işkencesi. Bak ya. Oğlum manyak mısınız la, bir durun. Oh. Arkadaş burada acele etmeyeceksin. Acele edersen yanıyorsun işte ya. Hay Allah kahretsin ulan. Ulan 8 kişi bitirmiş bile be. Hayır. Ulan kanatlı Pegasus skin'i giydik. Uç bari ulan, bir işe yarasın kanadın. Sakın ölme koçum, sakın ölme. Evet gidiyorum. Bir kere daha, bir kere daha. Hadi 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 hadi. Tamam tamam, işte bu kadar. İşte bu kadar. Allah kahretsin ulan. Bu kadar değil. Son anda nasıl ya, nasıl ya? Gerizekalılar. Allah belanı ya. Allah kahretsin ulan, Allah kahretsin. Bu nasıl bir şeydir ya? Al işte ikisini de yok etti. Oğlum hadi lan. Tamam, bir kere daha şundan zıplarsam. İşte bu kadar be. İşte bu kadar. Vallahi maçı bitirdik ama <laughs> ömrümden ömür gitti yemin ediyorum. Allah Allah. Ulan ne oyun yapmış adamlar be. Tako. Yeteneksizlik. Oha, bayağı yarısı neredeyse gitti vallahi. 35 kişi kaldık. Güzel, 35 kişiyle devam. Aha. Dönen çark geldi arkadaşlar. Dönen çarkın üzerinde en son kalmaya çalışacağız bakalım. Başarabilecek miyiz? Ben buradayım. Allah. Şuraya gideyim. Allah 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 Allah. Oha ne kadar hızlı dönüyor lan bu. La eşo eşi çocuğu beni tutuyor.
Benim sana ne zararım var it. Oğlum ne kadar hızlı dönüyor bunlar. İyice zorlaştırmışlar ha oyunu. Allah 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 Allah. Açıldı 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 açıldı. Bu fena. Oh be. 14 kişi. Son 14 kişiye kaldık arkadaşlar. 35 kişinin yarısı elendi gitti vallahi. Bak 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 şunlara bak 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 bak. Bye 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 bye. Yürü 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 yürü. 20 mi? Ha, 35 kişinin 14'ü elenmiş demek ki. Arkadaşlar bu bölümü daha önce hiç oynamadım ama anladığım kadarıyla şu halkaların içerisinden geçerek puan kazanmak istiyoruz. Galiba iki tane takım mı oldu? Tamam. Şunların içerisinden geçerek puan kazanacağız. Ha bu kişi bazlı mı ya? Aha. Allah kafayı çarptık ya lan. Güzel. Bir tanesinden geçtim. Bir daha gelsin şunlar bakayım. Allah şurada bir altın var. Geçebilir miyim lan oradan? Nasıl geçeceğiz lan oradan? Aa, adama bakla geçti vallahi. Güzel. İkincisinden de geçtim. Şuradan da geçelim. Lan buradan çıkamıyorum ki. Şuradan çıkalım. Hay Allah kahretsin ulan. Yalnız 9 kişi tamamlamış herhalde. Bunları kişi bazlı olacak galiba. Eyvah eyvah, son 2 kişi. Benim 3 tane daha geçmem lazım. Ulan eğleneceğim ya. Bu ne biçim oyun lan? Vay adi herif vay.
Oley be, oley be. Geçtim yemin ediyorum be. 11. kişi oldum ulan. 11. kişi oldum yemin ediyorum. Harikaydı be. İşte tako gücü. <laughs> Vay be, son 12'ye kaldım ulan. Şimdi bu ne? Kuyruk kapmaca değil mi? Aa, kuyruk kimde kalırsa süre bittiğinde o şampiyon olacak. Aha, kuyruk var la bende. Aldı ulan it, aldı benden. Allah. Of. 50 saniye. Hadi lan, bir tane kuyruk bulmam lazım. Aa, dibimdeydi, nasıl alamadım onu? Ulan dibimdeki şeyi nasıl alamadım ya? Nasıl alamıyorum ben? R2. Yanlış tuşa mı basıyorum ulan? Grab R2 diyor işte, R2'ye basıyorum olmuyor. Oğlum R2'ye basıyorum işe yaramıyor lan. 15 saniye kaldı. Hay sıçayım ağzına ya. Ya lan nasıl alamadım? Aa, alamadım ya lan, alamadım lan. Evet dostlar. Az önceki oyunda lan son anda kuyruğu almadım ama basıyordum R2'ye, işe yaramadı ama neyse. O oyun geride kaldı. Şimdi ilk 43'e girmeye bakmak lazım. Allah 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 Allah. Arkadan Allah. Lan. Arkadan bir şey sürüsü böyle. Yamyam sürüsü geliyor. Yamyam sürüsü. Bunların dönüş hızlarını arttırmışlar ha.
Ulan ne geçtim lan oralardan. Vallahi helal olsun bana. Allah! İlk defa da burada denk geldi bu. Vurdu. Hadi koçum göreyim seni. Hadi Pegasus göster gücünü. Helal sana be. Şuradan da atlarsan var ya Pegasus. Kral olursun ha kral. İşte bu be. Adamım benim be. Allah bu ne lan? Oha bu nasıl bir hızlı dönüş lan? Oğlum bu ne lan? Şaka gibi ha. <laughs> Ulan vallahi geçtim ama şaka gibiydi ya. Güzel. İlk bölümü başarıyla geçebildi Tako ve elenenleri atıyor aşağıya. Bu neymiş? Aa, kapıları açma oyunu. Tamam. Hadi bakalım. Bu tamamen şans ya. Bunda yapacak bir şey yok yani. Yürüyün lan yamyamlar sizi. Şöyle arkadan bekleyelim. Hop. Yamyamlar sizi. Görüyor musun adi herifi? Oğlum bu taraftakilerin hepsi açıktı lan. <laughs> O ne lan? <laughs> O nesiydi lan öyle? <laughs> O neydi ya, yemin ediyorum. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Hadi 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 hadi. Oh be. Qualify oldum. <laughs> O neydi lan, şeyin üstüne gitti. Acayip bir şeydi be, hayret. Aha. Ulan futbol geldi be. Yok futbol değil lan bu. Ha, topu kaleye gönderme. Tamam, ilk önce kim götürecek? İyice abartmışlar lan, o şeylerin arasından nasıl geçireceğiz tek tek? Hadi bakalım, inşallah bizim takım iyidir. Oğlum fena gidiyor millet ha.
Şu sarıları tutmam lazım, sarıları. Sarıları tutmak lazım. Gittik ulan, gittik gittik gittik. Ulan yettik be. Ah be. Evet, az önceki kapı açma oyununu bir daha denk geldi. Olsun, devam. Hadi bakalım. Göster gücünü Pegasus. Neredesin? İşte buradayım. Aa, benim aynamdan bir tane daha var la herif. Çok benzerim yapmış. <laughs> Yine o kapının üstünden fırlayabilir miyim acaba ya? La oğlum. Sırayla la, sırayla geçin, sırayla. Şuraya bak, şuraya bak. Allah'ın yamyamları sizi. Burada bir tane mi kapı açık lan? Oğlum bir durun la, bir yavaş la, bir yavaş. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Yavaş yavaş yavaş. Qualified. Ana şu skin çok iyiymiş ya benimkinin yanındaki. O da kazanmış ha. Nasıl 43 lan? Çok güzel skinler var ya. Büyücü müyücü gördüm orada. Evet, ne geldi bakalım. Standart fanlı bölüm herhalde ya. Bu çok değişik bir şey değil. Daha önce oynadığım şey. Evet evet, hatırladım bunu. Haydi koçum, en arkaya geçirmişler seni ama en öne de bitireceksin. Haydi Peggy. Lan oğlum bunlar harbi arıza o adamlar ya. Ulan zor. Allah Allah, ne oluyor lan? Lan çekil önümden adi herif seni. Oğlum bunlar ne lan? Bunlar ne oğlum? Az öncekinde yoktu bunlar. Hadi koçum. Haydi koçum. Haydi yiğidim, göster kendini. Şuradan atla atla atla. Ah be. Yeme o tokadı be. Yeme o tokadı be. Lan. Ah ulan, ah ulan.
<laughs> Tamam neyse. Şimdi buradan başlayacağız. Arkadaş bu ne la? Vallahi o neydi ya? <laughs> İyice bokunu çıkarmışlar arkadaşlar. Acayip zorlamışlar bu sefer. Tamam lan, ben de burada duracağım işte. Al. <laughs> Beni adam ite ite <laughs> ite ite geçirdi bir dişi. Ulan. <laughs> Güzel. 30 kişiyle devam ediyoruz yarışa dostlar. Arkadaşlar daha önce hiç oynamadığım bir bölüm denk geldi. Burada kutuları şey yaparak dizerek karşı duvarları atlayacakmışız. Nasıl yapılacağı ile ilgili hiçbir fikrim yok. İlk 17 kişi de kazanıyor. Nasıl çıkacağız oraya? Lan oğlum sanki şurada ilk önce yukarıya nasıl çıkacağım lan? Ha tamam. Demek ki çarpıya basınca çıkıyor. Oha bayağı zormuş lan bu. Atlayıp tutunmak gerekiyor. Yalnız bir kişi bitirmiş bile lan. Kim o deli? Allah kahretsin ulan. Oradan atlamayacakmışız demek ki. Vay gerizekalı herif. Lan oğlum. Bir durun ya. Bir durun ya. Oğlum göt müsün lan? Oğlum çıksana lan. Çık. Allah Allah. Çıkasıya kadar kendimi çekesiye kadar maçı bitirdiler be. Hah tamam. Geldik bildiğimiz bir bölüme denk geldi arkadaşlar. Kapılar açılıyor kapanıyor. Burayı biliyoruz. Devam. Kapı açılacak mı? Oo geçebildim. Güzel güzel güzel. Geçtim geçtim geçtim.
Güzel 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 geçebildim. Tamam. Çok klas gidiyorum ha. Ah ulan, kafayı vurdum klas mılas derken. Hangisi hangisi hangisi, Allah kahretsin ulan. Şu mu? Şu mu? Bu. Tamam işte bu. Ulan oğlum. Vallahi 40. bitirdim ha. Millet deli vallahi ya. Ahan da tahterevalli bölümü dostlar. Epik bir bölüm hadi. Epik bir oynanış olsun. Haydi Peggy'yi. Göster gücünü, göster kendini Piggy. Öndesin. Önde olmanın avantajını kullan Piggy. Hadi Piggy. Zıplama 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 zıplama. Dur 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 dur. Oh be, geçtim orayı. Geç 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 geç. Güzel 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 güzel. Devam devam devam. Devam koçum, devam devam devam. Devam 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 devam. Lan. Maviden maviden devam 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 devam. Pembeye zıpla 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 zıpla. Kalk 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 kalk. İnme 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 inme. Ha, harikasın be dostum. Haydi Piggy. Göster kendini. Dur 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 dur. Dur. Kayma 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 kayma. Lan Allah kahretsin be. Allah kahretsin ulan, Allah kahretsin. Maviden gideceğim bu sefer ya. Lanet olasıcalar. Haydi koçum. Haydi koçum. Haydi koçum benim be. Haydi koçum benim be. İşte bu. İşte bu. Zafer. Hay Allah kahretsin ulan. Bu bölümü biliyorum arkadaşlar ve bir defa bile başaramadım bu bölümü ya. Belki 100 kere oynamışımdır. O kadar olmamıştır muhtemelen de. Bir kere bile başaramadım bu bölümü, Allah kahretsin ya. Bakalım bu sefer nasıl olacak.
Hay Allah'ımın gerizekalı bunlar ya. Oğlum bir durun la, sırayla geçiyoruz lan. Allah top vallahi ağzıma yüzüme çarptı toplara. Haydi koçum şuradan da geçelim. Tamam işte buradan sonraki kısım çok kötü ya. Şurası çok kötü ya. Allah vallahi bir kere de geçtim lan. Bir kere de geçtim yemin ediyorum. Hadi lan. Vallahi geçebildim lan burayı da. Hadi oğlum. Aha da lan. Dur Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah kahretsin ya. Sonuncuya denk gelmiştim ya. Allah kahretsin. Ulan kahretsin ya. Seni Allah belanı versin senin gibi. Götü olanı ya. Bu son şansım hadi. Allah belanı versin ya. Evet dostlarım, gönül isterdi ki Fall Guys'a birincilikle ve bir zaferle veda edeyim. Ama gördüğünüz gibi <laughs> hala beceremiyorum bu oyunu. Hala yani popülasyonunun çok azalmış olmasına rağmen, bütün iyi oynayanların oyunu bırakmış olmasına rağmen gene de beceremiyorum. Olmayınca olmuyor arkadaşlar. Her neyse videoyu burada noktalıyorum. Fall Guys serisinin, daha doğrusu Fall Guys videolarının devamının gelmesini isterseniz video altına lütfen yazınız. Emin olun dikkate alacağım. Bir kişi bile istese mutlaka çekmeye devam <laughs> edeceğim arkadaşlar. Ama şu anda herhalde Fall Guys miladını doldurdu. Belki ileride sezon 3'te veya başka zamanlarda, başka sezonlarda, yeni özelliklerde, yeni upgrade'lerde yeniden videolar sizin için gelmeye devam eder arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım videonun altındaki like tuşunu unutmamışsınızdır arkadaşlar. Like tuşuna basarsanız benim için anlamı büyük olur. Bana destek olmak için ve aynı zamanda bu tarz içeriklerin devamının gelmesini isterseniz kanalıma abone olunuz arkadaşlar. Abone ol tuşu hemen videonun altında. Ben Tako. Bir sonraki videoda görüşesiye kadar hepinize iyi eğlenceler diliyorum arkadaşlar. Bye, smile.